Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine canlı yayında yine abone kazandıracağız. Arkadaşlar yine abone kazanmak istiyorsanız egehan şengün H D'den asla vazgeçmeyin. Egehan Şengün H D kanalı sizleri asla yanıltmaz. Bu kanala abone olmak için arkadaşlar hızlı bir şekilde abone olun yani. Abone olmak için şuradaki butona basabilirsiniz. Evet, şuradaki butona basabilirsiniz. Ben basamıyorum. Şunu bir yenileyelim, yeniden yükleyelim. Şuradan arkadaşlar kendi kanalımızı yapalım. Bundan öncesinde bir yap-, yayın yapmıştım ama onu kazandıramadım. T V'ye geçtik. Ben de diyorum biz ne zaman şey olduk. Şöyle bir dakika. Ondan önce onun kanalında koplamıştım. Kopyalamıştım arkadaşlar. Ondan kalmış olabilir yani. Şöyle şuraya. Şöyle yap. Tamamdır bebeğim. altmış yedi abonemiz var gençler. Ee, evet altmış yedi abonemiz var. Bu arada arkadaşlar bin görüntülenmeyi de açtık. bin görüntülenmeyi de açtık. Teşekkür ediyorum hepinize. Arkadaşlar. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar abone kazanmak istiyorsanız açıklama linkindeki şartları yapmalısınız. Şartlar diye açıklama linkine koydum. Ee, macerası bana ve Kobra Oyun T V'ye abone olmanız gerek arkadaşlar. Ee, yoksa abone kazanamazsınız söyleyeyim. Öyle. Bir şey yok yani. Arkadaşlar abone kazandıracağız bugün herkese. Ee, şöyle bir sağ yazalım. Gelenler görsün. Abone kazandıracağız arkadaşlar. İsteyenlere abone kazandırıyoruz. Adamım. Şöyle bir ne yapalım? Ana sayfa diyelim. Hızlı bir şekilde devam edelim. YouTube'a gir. Bir kullanıcı izliyor bizi. Teşekkür ederiz. Ee, bize hemen like attığın için. Ve arkadaşlar bu arada Ve hemen like attığınız için. Şu Zula yayın adayı yazalım. Ve arkadaşlar bu arada Arkadaşlar ee, şu anda sesim net mi benim? Adam engelledi lan onu. <laughs> Bugün herkese abone kazandırıyoruz arkadaşlar. İsteyen ile isteyene kazandıracağız. İsteyen gelsin. Abone isteyen gelsin gençlik. Herkesi bekliyoruz. Yeni gelenler hoş geldiniz. H G hoş geldiniz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aboneniz açıklama kısmındaki şartları yapın. P S dört macerasına abone olun. Bana abone olun. Kobra Oyun T V'ye de abone olun. Oyun gezgini kimsin sen? Oyun, oyun şey. Şu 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 şu. Minecraft Survival videosu çekiyor musun ve bize laf atıyorsun sen? Çocuğum sen niye bize laf atıyorsun? Niye dislike attın? Hayır, neden dislike atıyorsun? Neden? Neden? Neden dislike diyorsun sen? Neden? Neden? Dislike atma ya. Atmayın yani. Şunu kaldır. Ve arkadaşlar böyle diyenleri üç yüz saniye engelleyeceğiz. Hoş geldin mi? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz H G. Yeni gelenler hoş geldiniz gençler. beş kişide başlıyoruz. beş kişide başlıyoruz.
Hoş geldin.
Gençler beş kişide başlıyoruz. Abone isteyen gelsin. beş kişide başlayacağız. Gençler iki kişiyiz. Neden Ege Emin oyunda? Hoş geldin kardeşim. Videoya bir like atabilir misin? Abone isteyen gelsin. Gençler hadi ezan dokunuyor bu arada, aziz Allah diyelim. Gençler abone isteyen gelsin. beş kişide başlıyoruz gençler. beş kişide başlıyoruz. beş kişide başlıyoruz. Abone isteyen var mı? Varsa gelsin. Gençler, gençler altmış yedi aboneyiz. Arkadaşlar şartlara uymadan e, abone yani abone kazandıramayız sizlere. E, öyle yani. Udut, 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 udut.
Arkadaşlar şartlara uymadan e, abone yani abone kazandıramayız sizlere. Öyle yani.
Arkadaşlar iki kullanıcı izliyor. Like atanları hepsini teşekkür ederim. Atmayanlara da yine de teşekkür ediyorum. Ee, Allah'ım ya. Abone isteyen gelsin. Hadi bakalım abone isteyen gelsin gençler. Arkadaşlar e, abone isteyenler şu şartlara uymalı, uymalı, uymalı. Bu arada arkadaşlar P S dört macerasının da canlı yayını vardır. Onu da gitmenizi öneririm. Ama burada kalırsanız daha kolay kazanacaksınızdır. Çünkü orada çok kişi oluyor. Burada az kişi oluyor. O yüzden Öyle. Ee, abone isteyen gelsin. Hadi. Hadi gençler. Hadi gençler. Allah'ım. Arkadaşlar kimse yok ya. Kimse gelmiyor. Genelde şu dakikalarda yedi sekiz kullanıcı olurduk. O zaman arkadaşlar ben bu canlı yayını kapatacağım. Akşama doğru bir canlı yayın daha gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.